Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Konuşamadım. Bugün sizlerle birlikte FNAF 2'de oynuyoruz. Oyunu Scott Cawthon yapmamış. Fan yapımı bildiğime göre. Öncelikle bir şeye bakalım. Menüye. Birinci ve ikinci oyunumuz var. Güzel. Birinci oyunda Freddy var, Chica var. En sağda Springtrap var. Foxy ile Bonnie var. Bu arada tuşları animatroniklerin yüzlerinde yapmaları benim hoşuma gitti. Bunda da öyle. Bunda Toy Bonnie, Toy Chica falan. Neyse, birinci şeyden başlayalım. 20'de modu bir oynadım. Ama hemen öldüm. Evet. The Only Night. Sadece bir gece var arkadaşlar. Evet. Şimdi. Ben bu arada şey denemedim. Freddy'nin şu burnu olayı var ya. <laughs> Freddy burnu olayı. Fil Necati olayı. Burnuna tıkladığımızda böyle şey oluyor. Peluş ayıcı ya, neyse boşver. Yani bu ses çıkıyor işte. Tabii orijinal oyunda daha güzel. Bunda sesleri birazcık kötü yapmışlar. İnşallah Turan taktiği yapmazlar. Her taraftan saldırmak yani. Evet. Bu arada benim orijinal oyundaki rekorum gece 2 AM'e kadar. Dalga geçebilirsiniz. Ama bunda rekorumu kıracağım. Bakın 1 AM oldu şimdiden. Geçtim. Sayılır. Gerici müzikler gelmeye başladı. Freddy yok. Freddy neredesin? Chica şu anda şeyde. Freddy nerede bilmiyorum. Çok dikkatli bakmadım. Adım sesleri. Kesin Bonnie geliyor. Ya da şuradan Chica geldi. Bakın Bonnie gelmiyor. Kimse yok. O adım sesleri neydi? Jumpscare yersem. Aa, 2 AM bakın. Rekor kırılmak üzere. Ben genelde sürekli Freddy.
Net. Şurada da Chica var. Freddy, bu arada Freddy müziği çok kötü. Biri geliyor. Sen gelmiyormuş. 3 AM olduysa rekorumu kırdım demektir arkadaşlar. Tam mıyız? Korkuyorum. Korkuyorum. Uga buga korkmak ben. Ben çok korkmak. Ben... Aa, 3 AM rekor kırdım. Şimdi Foxy'den veya Chica'dan jumpscare yersem. Chica'yı ben hiç sevmem. Bonnie geldi. Gitti. Biri geliyor. Hadi. 4 AM. Orijinal FNAF olmasa da bence iyi ilerliyorum. Ya resimleri çok şey sanıyorum. Animatronik sanıyorum. Enerjim 67. Ah, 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 korktum. Şu kapıyı kapatamadım. Ah, ah, bıktım. Hem bittim hem bıktım. Ah, Turan taktiği dediğim şey. Ha, Foxy sesi. Turan taktiği dediğim şey bu. 5 AM. Hadi be.
Hadi. Freddy. Kötü şey. Chica. Net buradan da bunu geliyor diyecektim. Gelmiyor. Yine biri geliyor. Enerjim %36. Az önce 67 idi. Yes! Yes! Ah. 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 Oğlum başardı anne. Ay. Congrats, you beat FNAF 2D. I don't have enough budget to make an proper end screen. I'm meow. Main menu. Arkadaşlar, şu ikiyi oynamamı istiyorsanız 3 like. Belki yapabilirsem oyunu yayında da oynarım. 50 abone olduğumuzda. Şimdi arkadaşlar, sizi seviyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum tekrardan. Öpüyorum. Bay bay.